Metaverse. Metaverse, dijital ve fiziksel dünyaların birleştiği, kullanıcıların etkileşimde bulunabildiği, sanal gerçeklik, V R, artırılmış gerçeklik, A R ve internet teknolojilerinin bir araya geldiği genişleyen bir sanal evreni ifade eder. Kullanıcılar, avatarlar aracılığıyla sosyal etkileşim, eğlence, iş ve eğitim gibi çeşitli aktiviteleri gerçekleştirebilirler. Metaverse, sanal dünyaların sınırlarını zorlayarak kullanıcılara benzersiz deneyimler sunma potansiyeline sahiptir. Metaverse alanında geliştirilebilecek proje fikirleri. Eğitim ve öğrenim platformları, V R ve A R teknolojilerini kullanarak öğrencilere etkileşimli ve daldırıcı eğitim deneyimleri sunan Metaverse tabanlı eğitim platformları. Bu platformlar, öğrencilerin sanal laboratuvarlar, tarih öncesi çağlara sanal geziler ve interaktif dersler aracılığıyla öğrenimlerini derinleştirmelerine olanak tanır. Uzaktan çalışma ve işbirliğini destekleyen Metaverse tabanlı sanal ofisler ve çalışma alanları. Bu alanlar, ekiplerin dünyanın herhangi bir yerinden bir araya gelip projeler üzerinde işbirliği yapmalarını ve sosyal etkileşimde bulunmalarını sağlar. Sanal etkinlik ve konser platformları, sanatçıların ve etkinlik organizatörlerinin kullanıcılara sanal konserler, tiyatro gösterileri ve festivaller sunabileceği Metaverse platformları. Bu etkinlikler, geniş kitlelere ulaşmayı ve benzersiz deneyimler sunmayı hedefler. Sanal turizm ve keşif, kullanıcıların dünyanın farklı yerlerini ve tarihi yerleri sanal olarak ziyaret edebilecekleri, rehberli turlar ve keşif gezileri sunan Metaverse projeleri. Bu projeler, turizmi yeniden şekillendirerek erişilebilirliği artırabilir. Sanal alışveriş ve mağazalar, gerçek markaların ve mağazaların sanal dünyalarda temsil edildiği, kullanıcıların alışveriş yapabileceği ve ürünleri sanal olarak deneyimleyebileceği Metaverse alışveriş platformları. Sosyal ve topluluk projeleri, kullanıcıların sosyal etkileşimde bulunabileceği, topluluklar oluşturabileceği ve ortak ilgi alanları etrafında bir araya gelebileceği Metaverse sosyal platformlar. Sanal spor ve fitness aktiviteleri, kullanıcıların sanal ortamlarda spor yapabileceği, fitness sınıflarına katılabileceği ve sanal spor etkinliklerine katılacağı Metaverse projeleri. Metaverse projeleri, dijital ve fiziksel dünyalar arasındaki sınırları kaldırarak kullanıcılara sınırsız imkanlar ve yenilikçi deneyimler sunar. Bu teknoloji eğitimden iş dünyasına, eğlenceden sosyal etkileşime kadar hayatın her alanını dönüştürme potansiyeline sahiptir.